Parıldayan sokakların yanıltmayan simaları, fısıldarsa kulaklara en olmayacak imaları, o gün gelip çattığında sözlerinle dağları, şimdilerde yoksunum hazırla elvedaları. Silindiğinde gökyüzü bak, bittiğinde her bir şey, söküldüğünde dişlerinde aldığım bir her dişe, eskilerin olmazları teşrif eder teftişe, tek sıkımlık canını var da diyeceksin ki yok bir şey. Hafsalımın efendileri ve ne olacaktı halleri, yorulduğumda her bir şeyden kaçtım ehvalleri, hatırlatıyor gözlerimle gördüğüm bu talanlar, şimdilerde bir dakika geçmişimde kalanlar. Nafileden laflarımla kafileden taşlanırsam, ibareler karşısında kalben bir de taş taşırsam, Sisifos'tan öykülerim sırtlarında taş taşırsan, olur ya bir gün bu kaderden hoşlanırsan. Mesele senle gecelemekse, geçmiş orada gelememekse, mesafeleri gelememekse, yavrum burada serememekse, duygularımı verememekse, denememekse tek sorun. Neden böyle olmalıydı, bu da son ve tek sorum.